Ufuk, irtifadan bağımsız olarak gözlemcinin etrafında 360 derece her zaman tamamen düz görünür. Bu durum, amatör balon, roket, uçak ve insansız hava araçları tarafından çekilen görüntülerde de gözlemlenir ve 20 milden fazla yükseklikte yükseldikleri halde düz bir perspektif sunarlar. Ancak, NASA ve diğer devlet uzay kurumları tarafından sağlanan görsel materyallerde ise eğrilik gözlemlenir ve bu materyallerin bazılarının sahte olduğu iddia edilmektedir. Ufuk, gözlemcinin göz hizasına yükselir çünkü irtifa, insan algısında bir oyun oynar. Dolayısıyla, ufku gözlemlemek için asla aşağı bakmak gerekmez. Eğer dünya gerçekten bir parıltı olsaydı, yükseldikçe ufuk her zaman sabit kalırdı. Bu nedenle, olgun bir balon görüntüsünü görmek için aşağıya ve daha uzağa bakmak gerekir. Bazı görüntülerde, güneşin milyonlarca mil uzakta olamayacağına dair çarpıcı bir kanıt olan bulutlar görülebilir. Güneş, doğrudan altındaki bulutlara yansıyan net bir nokta olarak görünür. Bu noktanın yerelleştirilmiş bir sıcak nokta olduğu ve güneşin gerçekten de dünya ile aynı mesafede olduğu iddia edilmektedir. Ancak bu iddiaların gerçekliği tartışmalıdır ve konu hala araştırılmaktadır. Bu konuda farklı görüşler mevcuttur ve tartışmalar devam etmektedir. Bazıları dünyanın yuvarlak olduğunu ve bu yuvarlaklığın çeşitli gözlemlerle kanıtlandığını savunurken, diğerleri dünyanın düz olduğunu iddia ederler. Bu tür tartışmaların bilimsel açıdan ele alınması ve doğru sonuçlara ulaşılması için daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. İzlediğiniz videoyu beğendiyseniz ve kanalımızın gelecekteki videolarından haberdar olmak isterseniz, abone olmayı düşünebilirsiniz. Kanalımızın daha fazla kişiye ulaşması ve kanalını geliştirmesi için abone olmanız oldukça faydalı olacaktır.